Bahattin Sak 1936 doğumlu. Erzurum Merkez Hoparlak köyünde doğdu. Askerliği yaptıktan sonra 1962'de Atatürk Üniversitesi'ne işe girdim. İşçi olarak. Atatürk Üniversitesi'nde 63-64'te belediye ile beraber olduk. Belediye ile sendika kurduk. Doğu İş Sendikası diye bir sendika kurduk. Ve bu sendikada toplu iş sözleşmesi falan diye bir olay yok işte. İşverene karşı işçinin hakkını savunmak. Tabii o dönemlerde sendikalara milletin bakış açısı başkaydı. Yani bu kadar böyle samimi, ciddi olarak bakmıyordular. Yanlış gözüyle bakıyordular. Zannediyorlardı ki sendikalar örgütlenirse sendikalar halka karşı olur. Yani halkın dışına çıkar diye. O zaman bilhassa Erzurum halkından öyle bir düşünceler vardı. Tabii biz arkadaşlarla beraber ne yapalım, ne yapmayalım diye düşünürken bize yön gösteren arkadaşlarımız oldu dışarıdan. Belediye İş Sendikası öncülüğü aldı. Süreyya Narmanlıoğlu vardı, Allah rahmet etsin. Sendikayı o yönetiyordu. Onu başkan seçtik, Süreyya Bey'i. Süreyya Bey'in yönetiminde ilerlemeye başladık. İlk 60 tane sigortalı işçi vardı üniversitede. Fakat o dönemde belediyenin işçileri de bu sefer üniversite işçisine karşı tavır almaya başladılar. Yani ağıza gelmeyen zaman geldi ki genel kurul yapıyoruz. Bize laflar söylüyorlar, laf atıyorlar, istemiyorlar. Sanki biz onlarla beraber sendika yürütünce onların çıkar ve menfaatlarına bir zararımız olacak gibi düşünüyorlar. Tabii ki sendikalar yasası çıkınca biz ne yapalım, ne edelim düşünmeye başladık. O arada sendikadan Yalçın İmece, Tahir Gerek zamanı bunlar Erzurum'a geldiler arkadaşlar. Dediler ki ya siz 21-22 iş kolundasınız. Sizin bize üye olmanız gerekiyor. Biz de araştırdık bunu. Gerçekten o iş kolunda olmamız gerekiyor. Tuttuk, örgütlendik kendi aramızda. Tekrar belediyeden ayrıldık. Tezbüro İş Sendikası'nı kurduk. Bize bir oda tuttular. O odada gazlı sobayla Erzurum'un eksi 40 derecesini geçiriyoruz. Gazlı sobayla.
Sendika 68'de genel kurul yaptık. Şube genel kurulu. 68'de tamamıyla kendimizi sendikalı olarak ispatladık. Tabi bu arada iş müfettişleriyle beraber işçilerin hakkını aramaya kalktık. İş müfettişleri bizimle gittim sigortadan getiriyorum. Arabayla gelirken vuruyor, kırıyor. İşverenin yanına rahmetlik oldu Profesör Fahrettin Tosun. Yani bizim müdürümüz yanına giriyor. Adam orada bir çay içiyor, dışarı çıkıyor. İşveren taraftarı ortada hiçbir şey yok. Yani bu şekliyle devam ettik. Şubeden sonra Ankara'ya yavaş yavaş gelmeye başladık. Tabii sendikanın mali durumu yok. Mali durumu sıfır. Yani geliyoruz mesela bir toplantıya, bize hacırak verecekler. Bahattin Sak'tan geliyor mesela, ya sen hacırağını ver işte, Ali'ye veremedik, Ali'ye verelim. Elimizden alıyor, götürüyor, Ali'ye veriyor. Yani o zaman biz böyle paranın falan peşinde olan, para düşünen, hacırak düşünen değil. Ya yani bu sendikalı olalım, işçinin çıkar menfaatini nasıl sağlayalım, işverenler nasıl diyalog kuralım falan. Tabi arkadaşlar geliyorlar, işverenin aleyhinde konuşana herkes el şapılatıyor. Ben arkadaşlara şunu öneriyordum, hala da o fikrimdeyim. İşvereni masayı yumruklamak sendikacılık değildir. Masaya bir yumruk vurursun, kapıya çıkarsın, işçi seni alkışlar. Ertesi gün gelirsin, müdürün kapısında beklersin, müdür seni içeri almaz. İşim vardır, bilmem meşguldür, misafiri vardır. Dışarı çıkarsın, işçi der ki ya bundan da sendikacı ola. Bundan sendikacı olmaz. Bak müdür bile içeri almadı.